Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle kem lebistum fil ardı adede sinin? Kâlu lebisne yevmen ev ba'de yevmin fes'elil âddin. Sadakallahul azim. Kâle kem lebistum fil ardı adede sinin? Yeryüzünde ne kadar sene kaldınız? Yani kaç sene kaldınız? Tabi kâle, bu kâlenin faili ey Allah, yani Allah böyle söylüyor. Evil me'mur bi suali minel melâiketi, ya da meleklerden onlara soru sormakla memur olan böyle söyler. Bir kıraate göre kul Mekkiyun ve Hamzatu ve Ali kul kem lebistum. Bu emrun li malikin en yeselum. Bu cehennemin bekçisi Malik vardır. Malik'e Allah Teala emrediyor, diyor sen sor onlara. Cehennemdekilerine sor. Yeryüzüne dünyada ne kadar kaldınız? Kem lebistum fil ard, yani fil dünya adede sinin. Ey kem adede sinin lebistum yani. Bu fekem nasbun bi lebistum. Yani bu kemi nasbeden e, lebistum amilidir. Ve adede bikem. Ama adedeyi de kem ne yapıyor? Nasb ediyor. Çünkü bu adede kemin temyizidir. E, mümeyyez ki mümeyyez ki kemdir. Mümeyyez temyizi nasb eder. Temyiz de burada adettir. Yani mümeyyez kemdir, temyizi nasb eder. Bu kaidedir yani nahvide kaidedir. Ey ne, ne demek? Lebistum kem adeden sinine yani. Lebistum kem adeden de temyizdir, kemi temizdir, sinine. Kalu lebisna yevmen ev ba'de yevm. Bir gün ya da bir günden bir az yani. Bir günün bir parçası, bir bölümü kaldık. İstaksaru muddete lubsin fid dünya. Dünyada kalış müddetlerini kısa saydılar. Kısa addettiler. Bil idafeti ila huludim. Cehennemde ebedi kalışlarına nispeten dünyada kalış müddetini kısa ne yaptılar? Saydılar. Ve lima hum fi minen azabiha. Evet. Bir de o e, içinde bulundukları o azaba nispeten dünyada yani içinde bulunan cehennem azabı yani. Bu azabı ne yaptılar? E, bu azaba nispeten dünyadaki kalışlarını çok kısa ne yaptılar? Saydılar. Çünkü cehennemden çıkış yok, kurtuluş yok. Devamlı bir azap. E, buna nispeten dünyada kalışlarını çok kısa ne yaptılar? Saydılar. <clears throat> لِأَنَّ الْمُمْتَحَنَ müptela olan yani imtihan edilen kişi, yani belada sıkıntıda olan kişi yestatilu eyyama mihnetihi, o bela günlerini uzun sayar. Ve yestaksiru, kısa sayar, ma merre aleyhi min eyyami da'ati, yani ferah, refah günlerini de, yani geçirmiş olduğu refah günleri de kısa ne yapar? Addeder, sayar. Kalu lebisne yevmen ev ba'de yevmin fes'elil addin. Evet. Eyl husab, yani hesap edenlere sorun. Evil melâketellezîne, ya da o meleklerden sorun. O melekler ki ellezîne ya'uddûne a'mârel ibâdi, kulların ömürlerini sayan ve amalum amellerini zapt eden meleklere ne yapın sorun. Fesel bila hemzin mekkiyun ve aliyun. Bizim kıraatı fesel, bu da bir de fesel kıraatı vardır. Evet. Kâle in lebistum illa kalilen lev ennekum kuntum ta'lemun. Yani ey ma lebistum illa zamanen kalilen ev lübsen kalilen. Az bir zaman ya da az bir e, kalma. Ne yaptınız dünyada beklediniz? Lev ennekum kuntum ta'lemune, eğer bilseydiniz, saddakahumullahu teala fi tekallihim lisini lübsin fid dünya. Allah Teala e, onların dünyada kalış müddetlerini kısa addetmedeki sözlerini doğruladı. Ama ve vebbahum tevbih etti ala gafleti milleti kanu aleyha. Üzerinde bulunmuş olduğu o gafletten dolayı da kınadı. Tamam, doğru diyorsunuz. Siz dünyada az kaldınız bunda. Doğru diyorsunuz. Ama siz e, dünyada kaldığınız zaman müddetinde bu, bu müddeti ne yaptınız? Zayi ettiniz, gaflete geçirdiniz. Allah'tan uzak bir şekilde geçirdiniz ve bu şekilde Allah Teala onları tevbih ediyor, kınıyor. Evet. Saddakahumullahu Teala fi tekallihim, yani birbirine olan sözleri ki nedir? Lisini lübsin fi dünya. Evet. Yani tekallihim yani kısa addetmeleri. Tekallim kalleden geliyor. Kalle tekalle yani tefaal babından. Yani kısa dünyada kalış müddetini kısa saymalarını doğruladı. Doğrudur. Kala in lebistum illa kalilen. Doğrudur. Siz az kaldınız. Ama lev ennekum kuntum ta'lemun. Yani keşke bilseydiniz, yani bu dünyada az kaldınız ama bu az müddeti ne yapsaydınız? Fırsata çevirseydiniz, güzel şeyler yapsaydınız. Ve vebbahum ala gafletihim elleti kanu aleyha. Kul in Hamzetun ve Hamzetu ve Aliyun. Hamza ve Ali Ee, bize kâle kul in. O emir sırasıyla okumuşlar. Efe hasibtum ennema halaknakum abesen. Siz e, sizi boş yere yarattığı, yarattığımızı mı zannettiniz? Yani boş yere yaratılmadınız. Abesen halun. Ey abisine, yani böyle boş boşu boşuna, yani e, bir hikmete mebni olmayarak sizi yarattığımızı mı zannettiniz? Ev mef'ulun lehu ey lil abesi. Yani boş abes için mi sizi yarattık? Böyle mi zannediyorsunuz? Yani böyle zannetmeyin. Bir de ve ennekum ileyna la turcaun. Efe hasibtum ennema halaknakum ve ennekum ileyna la turcaun. Bi fethi ta'i ve kesri cimi terci'un. Terci'un bir kıraate böyle. Hamza, Ali ve Yakub okumuş. Ve huve ma'tufun ala ennema halaknakum üzerine atıftır. Ev ala abesen ya da abesen üzerine atıftır. Efe hasibtum ennema halaknakum abesen ennema halaknakum e, yani ve ennekum ileyna la turcaun. La terci'un. O zaman nasıl mana olur? Ey lil abesi. O zaman bu abes mef'ulun li eclidir. Ve li netrukekum gayre mercu'ine. Yani geri döndürülmeyecek bir şekilde sizi terk edelim diye mi yarattık? Yani bu şekilde değil yani. Sizi yani boş, hani eyyahsabul insan en yutreke suda, insan başıboş bırakılacağını mı zannediyor? Hayır. Allah Teala onları başıboş bırakacak bir şekilde yaratmamıştır. Belki bel halaknakum li teklif. Belki onlara teklif. Yani onlara e, Allah Teala'nın böyle e, yasalarını ne yapmak için? Teklif etmek için. Mesela namaz, oruç, zekat gibi. Bunun için yarattık. Kulluk için yarattık demek kısacası. Yani siz mükellefsiniz yani. Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmekle mükellefsiniz. Bu cihetten Allah Teala sizi yaratmıştır. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Başka ayette Allah Teala öyle buyuruyor. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler, ibadet etsinler diye yarattım. Yani boş yere yaratmamış Yüce Allah. Sümme lirrucu'i min dari teklif ila daril ceza. Sonra bu teklif e, yani darından, diyarından mükafat e, diyarına ne yapacaksınız? Rücu edeceksiniz, gideceksiniz. Fenusibul muhsine, iyilik yapanları mükafatlandıracağız. Ve nuakibul musi'e, kötülük yapanları da cezalandıracağız. Yani kısacası Allah Teala e, sizi yani boş yere mi yarattı? Ondan sonra yani sizi mükellef kılmayacak, böyle başıboş istediğinizi yapın hayvanlar gibi dolaşın, yiyin, için, gezin, bu şekilde değil.
Fetealallah an en yahluka abesen. Yani Allah Teala boş yere yaratmaktan yücedir. El melikul hak. O Allah ki gerçek olan padişah odur. Ellezi yahikku lehul mulku. Yani mülkün kendisine layık olduğu yani e, odur yani. Ya da sebete de diyebiliriz. Ellesi yani o mülkün kendisine sabit olduğu da manasını yapabiliriz. Hakka yani sebete manasında da olabilir. لِأَنَّ كُلَّ şeyin minhu ve ileyhi. Çünkü her şey ondandır ve ona ve ileyhi ona rücu edecektir. Evi sabitüllezi. O zaman buradaki yahikkullah burada yani burada layık manasında. Çünkü ikinci mana yapıyor. Ev sabitü ben ikinci, dedim ikinci mana burada yapıyor. Evi sabitüllezi Allah öyle bir sabit ki la yazul. Hiçbir zaman e, zail olmaz. Ve la yazulu mülkü mülkü de zail olmaz. Allah her daim vardır. Haşa Allah Teala yok olmaz yani. Kullu şeyin halikun illa vecehe. Her şey halak olacaktır ancak Allah'ın zatı bakidir. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Diğer ayette de öyle buyuruyor. La ilahe illa huve rabbul arşil kerim. Kerim, cömert, şerefli arşın sahibi Allah'tan başka ilah yoktur. Yani otorite yoktur yani. Vasafal arşa bil keremi. Arşil kerim. Niçin? Liyene rahmete tenzilu minhu. Çünkü rahmet ondan nuzul ediyor. Sanki o arş, o cömertliğin e, sanki yeri arştır yani. Çünkü arştan ne yapıyor? Rahmet nazil oluyor. Ev li nisbeti ila ekremil ekremin. Ya da bu arş Allah'a bak, Rabbul arş. Rabbul arş bak, Allah'a nispet edilmiş. Ekremül ekremin olan Allah'a nispet edilmiş. Hani e, dünyada da eğer bir ev halkı cömertse diyor ki daru mesela e, daru seha cömertlik evidir. Bak o cömertlik o eve nispet ediliyor. E burada da kerem arşa nispet edilmiş. Belki o cömertlik evin değildir. Evdeki insanlarındır. Burada da öyle. Belki o buradaki o kerim, bu cömertlik o arşın değil de o arşın sahibi olan Allah'ındır. Ve kuriye şazen bi raf'i el kerim. La ilahe illa ve rabbul arşil kerimu okumuş bir şaz kıraata göre. Sıfaten li Rabbi Teala. O zaman o Rabbin sıfatı oluyor. O Rab ki kerimdir. Mana cihetten bir sıkıntı yok tabi.
<clears throat> وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرْ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَاِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ اِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ. Kim Allah'tan başka ilahlara çağırırsa, ilahlar edinirse, ibadet ederse, la burhane lehu bihi, yani la hüccete lehu, o kişi için, o Allah'tan başka ilahlara çağıran, dua eden kişi için bir hücceti yoktur. Bir delil yoktur. O zaman fe innema hisabu inde rabbi. Onun cezası Allah katında. Allah illaki onu ne yapacak? Cezalandıracak. Bu i'tiradun beyne şartı vel cezai. Bu la burhane lehu bihi şart ile ve men yed'u ma'allahi ilahen ahara fe innema hisabu da cezadır. İkisi arasında e, la burhane lehu bihi cümle-i mu'teride olarak gelmiştir. Ke kavlike men ahsene ila Zeydin la ahakka bil ihsani minhu fallahu musibuhu. Bu la ahakka bil ihsani minhu cümle-i mu'teridedir. Yani kim Zeyd'e iyilik yaparsa ki o Zeyd ihsana ondan daha layık olan yoktur. Yani ihsan edilmeye evladır, layıktır. Allah da o ne yapacak? O Zeyd'e ihsan edene, ikram edene Allah da onu mükafatlandıracak. Ev ya da bu la burhane lehu bihi sıfatun lazimetun, lazimi bir sıfattır. Ci'e getirildi. Ci'e biha bu sıfat lazime getirildi. Li teki, tekit için getirildi. Çünkü o e, la burhane lehu bihi zaten bu ayrılmaz bir şeydir. Yani Allah'la beraber bir ilahın olmadığı, olmadığına dair zaten bir delil yoktur. Yani bu hiç ayrılmaz. Yani bir delil yok hiçbir zaman. Haşa Allah'la beraber bir ilah var. Bunun bir delili, bir kanıtı zaten yok. Kekavli yatiru bi cenahihi. Evet. Tabi ayeti ayetin En'am suresi otuz sekiz ayetin hepsini okuyalım ki tam anlaşılsın. Şimdi kısa kesmiş oradan. otuz sekiz, evet. Ve ma min dabbetin fil ardi. Yeryüzünde hiçbir dabbe yani canlı yok ki. Ve la tairin, hiçbir kuş topluluğu yok ki. O tair ki yatiru bi cenahi. E zaten kuş illaki kanadıyla uçar yani. Yani kuş, kuşun kanadıyla uçması ondan ayrılmaz bir sıfatıdır. Yani hiçbir zaman yani kanadı olmadan zaten uçamaz yani. Bu ve la tairin, bu yatiru bi cenahi, bu tairin sıfatıdır. Ondan ayrılmaz bir tekittir yani. Çünkü tair ancak kanadı, kanadıyla uçar. İki kanadıyla uçar yani. Evet. İşte onun gibi. Bu da la burhane lehu bihi, delil yoksa Allah'la beraber bir ilah olduğuna zaten hiç delil yok yani.
La en yekune fil aliheti ma yecuzu en yekuma aleyhi burhanun. Değil ki o ilahlar içinde e, onun ilah olduğuna dair bir delil olan vardır. Böyle bu şekilde anlaşılmıyor. Bana diyor ayette sanki öyle bir mefhum anlaşım muhalif, mefhum muhalif anlaşılmıyor ama burada mefhum muhalif sukut hükmündedir. Yani ve men yed'u ma'ala ilahen ahara la burhana lehu. Sanki bir delil olmadan Allah'a, Allah'la beraber bir e, başka bir ilaha ne yaparsa, e, dua ederse, çağırırsa. Sanki delil olursa olabilir. Halbuki delil yok. Bu anlaşılmaz diyor. La en yekune fil aleti ma yecuz en yekuma aleyhi burhanun. Yani ilahlık hususunda delil olan bir ilah var. Öyle bir şey yok yani. O anlaşılmaz yani. Fe innema hisabuhu yani cezauhu inde rabbi ve haza cezau şart. Ve men yed'u ma'allah fi'lu şart fe innema hisabu cezau şart. İnde rabbihi ey fe ve icazi la mahalete. Yani kesin onun ne yapacak cezasını verecek. İnnehu la yuflihul kafirun. Evet. İnnehu la yuflihul kafirun. Tabi e, burada kafirunu zahir, ismi zahir getirmesiyle tam onları ne yaptı? Allah'la beraber bir ilaha, başka bir ilaha çağıran kişinin kafir olduğunu ne yaptı? Tam tansis eyledi, nas etti yani. Yoksa normalde zamir yeriydi. Yani ve men yed'u ma'allahi ilahen ahara la burhana lehu bihi fe innema hisabu inde rabbihi innehu la yuflihun. Normalde böyle demek gerekirdi ama Allah Teala o küfürlerini tam tansiz etsin, tescillenmesi için getirdiği kafirun dediği. Ceale Fatihate sureti kad eflahal mu'minun. Müminun suresinin başlangıcı kad eflahal mu'minun Allah Teala kılmıştı. Hani okumuştuk. Kad eflahal mu'minun ellezine hum fi salatim haşun. Kad eflahal mu'minun. Orada da felah var. Müminler şüphesiz kurtuluşa erdi. Ve hatimet ve hatimetaha Fatihati böyledir. Fatihası böyledir. Hatimesi de innehu la yuflihul kafirun. Demek ki başta müminler kurtuluşa erdi. Sonda ise kafirler kurtuluşa ermedi. Muratlarına ulaşamadı. Feşettane ma beynel fatihati vel hatimeti. Yani o baş, o başlangıç işte ayetin o sonu arasına kadar e, uzaklık var yani. Çünkü müminler ile kafirler arasında ne vardır? Büyük bir uzaklık vardır.
Evet. Çünkü müminler kurtuluşa erdi, kafirler, yani müminler cennete, cennet-i firdevs'e nail oldu. Kafirler ise cehennemin alt tabakalarında e, yerlerini buldular yani. Aralarında dağlar kadar fark var demek istiyor. Sümme allemena, Allah Teala bize öğretti. Sualel mağfireti ve rahmeti. Rahmet ve mağfireti nasıl e, nasıl e, söyleye isteyeceğiz? Bunu bize Allah Teala öğretti. Ya nasıl Allah'tan rahmet ve mağfiret talep edeceğiz? Allemena bi kavlihi. Şu sözüyle Allah bize öğretti. Ve kul, de ki ya Muhammed. Rabbi gfir verham. Bak demek ki biz, biz de böyle diyeceğiz. Rabbi gfir verham ve ente hayrur rahimin. Sümme kala ve ente hayrur rahimin. Ey Rabbim, beni mağfiret, bana mağfiret eyle, rahmet eyle. Sen rahmet edenlerin en hayırlısısın. Niçin? لِأَنَّ رَحْمَتَهُ اِذَا اَدْرَكَتْ أَحَدًا. Allah'ın rahmeti bir kuluna isabet ederse, idrak ederse, اَغْنَتْهُ عَنْ رَحْمَتِ غَيْرِهِ. Allah'ın rahmetin dışındaki rahmetlerden onu ne yapar? İgna eder. İhtiyaç bırakmaz. Ama ve rahmetu gayrihi, efendim Allah'ın rahmetinin dışındaki rahmet la tugnihi an rahmeti. Allah'ın rahmetinden ne yapmaz? Müstahni bırakmaz. Yani başka birisi sana rahmet etse bile gene sen en fazla Allah'ın rahmetine muhtaçsın. Evet. Çünkü Allah'ın rahmeti hiçbir rahmetten kıyaslanamaz. Yani. Hani hadis-i şerifte okumuştuk. Allah alem şeyde okuduk. Riyazu Salihinde. Allah Teala rahmetini yüz, yüz, yüze bölmüş. O yüz rahmetinden bir rahmetin dünyaya indirmiş. Bütün mahlukat o bir rahmeti sebebiyle birbirlerine rahmet ediyorlar. Hatta diyor ki at yavrusunu ezmemek için ayağını kaldırması bile o rahmetin eseridir yani. E demek Yüce Rabbimiz ne kadar çok rahmet sahibidir. Engin, sonsuz rahmet ve merhamet sahibidir. Yüce Rabbim Ramazan hürmetine bizlere rahmetiyle muamele eylesin. Günahlarımızı affeylesin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı makbul eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin ve ahiru da'vana enelhamdülillah rabbil alemin.